Devleti kurduk. Düşmanı kovduk. Biz Atatürk'le çok mutlu olduk. Bizi severdi, aferin derdi. Bu bayramı da bize o vardı. Çocuklar gelin, kol kola gelin. Bugün bu,
Bu bayram bizi.
bu bayramı gülüp eğlenin. Bugün benim günüm, haberiniz olsun. Kucaklıyorum herkesi. Dünyalar kuran çocuğu, çocuk sesi, çocuk bayramı.
Oy Allah'ım yarabbim, seni yerim seni.
Sen harika bir çocuksun be.
Şey yapıyor. Şey, şey söyledi ya, nasıl unuttu şerefsiz.